Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify'da internet bağlantısı yok hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Cihaz ayarlarında Wi-Fi'yi kapatın, otuz saniye kadar bekleyin ve sonradan yeniden açın. Bu şekilde yeniden iyi bir bağlantı kurmanız mümkün olabilir. Evde Wi-Fi kullanıyorsanız yönlendirici yani modemi yeniden başlatabilir, router vesaire. Onun dışında mobil veri kullanımında e, gerçekleştirerek yani mobil veri deneyerek de internet bağlantısı yok hatasından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.